Peygamber Efendimiz miraca çıktığında en sıkıntılı dönemindeydi. Omzuna baş koyduğu Hazreti Hatice, arkasını dayadığı dağ Ebu Talip gitmişti. O yıla hüzün yılı denildi. Çünkü sevgili Peygamberimiz kendini hiç bu kadar yalnız hissetmemişti. Ve işte tam o zamanda bir gece vaktinde Rabbinden bir mesaj geldi. Bu bir ben senin yükünü görüyorum çağrısıydı. Bir yorulduğunu biliyorum dokunuşuydu. Demek ki Miraç yükü olanlar içindi. Kalbi kırık olanlar içindi. Dayanağını kaybedenler, yalnız kalanlar içindi. Bazen insanın Ebu Talib'i gider. Bazen insan Hatice'sini bulamaz. Bazen sırtını dayadığı her şey bir bir çekilir altından. Ve insan işte o zaman anlar. Dayanak sandıkları da fanidir. Asıl ve tek dayanak yalnızca Rabbidir. Eğer bugün kalbin ağırsa, eğer bugün gözyaşın çoksa, bugün ben bittim diyorsan bil ki Miraç tam da bu halin içindir. Peygamber hüzündeyken semaya alındı. Sen de hüzündeyken yere eğil. Çünkü insan en çok secdede yükselir. Unutma, Miraç semaya çıkmaktı. Namaz semaya tutunmaktı.